Okyanusların en derin noktası olan Challenger Deep'in tabanında yirmi metre çapında dairesel bir portal açılsa, okyanuslar ne kadar sürede boşalırdı ve dünya bu süreçte nasıl değişirdi? Öncelikle şunu netleştirelim. Yaptığım kabaca hesaplamalara göre eğer bir uçak gemisi batsa ve portalın ağzına sıkışsa oluşan basınç gemiyi kolayca katlayıp portalın içinden geçmesine neden olurdu. Ayrıca bu portalın diğer ucu nerede? Mars Curiosity gezgininin tam üstünde olmasını düşündüm. Böylece gezgin, Mars yüzeyinde sıvı su olduğuna dair kesin kanıtlar bulabilir. Peki dünyada bu portal açıldığında ne olurdu? Aslında pek fazla bir şey olmazdı. Okyanusların tamamen boşalması yüz binlerce yıl sürerdi. Açıklık basketbol sahasından bile büyük olsa ve su inanılmaz hızlarda içeri aksa bile okyanuslar o kadar büyük ki su seviyesi günde bir santimetreden bile daha az düşerdi. Yüzeyde etkileyici bir girdap bile oluşmazdı. Çünkü portal çok küçük ve okyanus çok derin. Ancak diyelim ki Challenger Deep'in tabanına daha büyük veya daha çok portal açarak boşalma hızını artırıyoruz. İşte okyanus boşalmaya başladığında dünya böyle görünecek ve su seviyesi elli metre düştüğünde harita biraz değişecek. Büyük Britanya, Sri Lanka, Yeni Gine, Java ve Borneo komşularıyla kara bağlantısına kavuşacak. iki bin yıldır denizle mücadele eden Hollanda ise sonunda kuru kalacak. Deniz seviyesi yüz metre düştüğünde Karadeniz artık okyanusa bağlı olmadığından küçülmeyi bırakacak. Su seviyesi daha da düştükçe giderek daha fazla havza Pasifik'teki drenajdan ayrılacak. Her bir havzanın deniz tabanının özelliklerine ve boşalma hızına bağlı olarak suyun akışı belki bazı bölgelerde daha derin kanallar oluşturabilir. Böylece daha uzun süre akmaya devam edebilir ancak çoğu havza bir süre sonra karaya hapsolup boşalmayı durdurur. Deniz seviyesi iki yüz metre düştüğünde dünya haritası gerçekten tuhaf görünmeye başlar. Yeni adalar ortaya çıkar. Endonezya büyük bir kara kütlesi haline gelir. Hollanda artık Avrupa'nın büyük bölümünü kontrol eder. Su seviyesi beş yüz metre düştüğünde Japonya Kore Yarımadası'nı Rusya'ya bağlayan bir geçide dönüşür. Yeni Zelanda birçok yeni ada kazanır. Hollanda kuzeye doğru genişler. Okyanusların en üst kilometresi boşaldığında Kuzey Buz Denizi bağlantısını kaybeder ve su seviyesi düşmeyi bırakır. İsmini Hollanda'daki bir eyaletten alan Yeni Zelanda hızla büyümeye devam ederken Eski Zelanda halkı Kuzey Amerika'ya geçiş yapar. Su seviyesi iki kilometre düştüğünde sağda solda yeni adalar belirir. Karayipler ve Meksika Körfezi artık Atlantik'le bağlantılarını kaybeder. Deniz seviyesi üç kilometre düştüğünde dünyanın en büyük sıradağları olan okyanus ortası sırtlarının zirveleri ortaya çıkar.
Su seviyesi beş kilometre düştüğünde ana okyanusların çoğu artık birbirinden kopmuş ve boşalma durmuş olur. İç denizlerin tam konumu ve büyüklüğü tahmin etmek zorlaşır. Ancak bu noktada Yeni Zelanda ve Eski Zelanda'nın neredeyse kesin olarak yeniden birleştiği söylenebilir. Sonunda okyanus tamamen boşaldığında şaşırtıcı miktarda su kalır. Ancak bu su çoğunlukla çok sığ denizler şeklinde ve bazı çukurlarda dört ila beş kilometre derinliğe sahip olabilir. Okyanusların bu kadar büyük bir bölümünü vakumlamak, iklimi ve ekosistemleri öngörülmesi zor şekillerde büyük ölçüde değiştirir. En azından biyosferin çöküşü ve her seviyede kitlesel yok oluşlar kaçınılmaz olacaktır. Ancak insanların hayatta kalması düşük ihtimalle de olsa mümkün olabilir. Sonuçta Hollandalılar doğal afetlerden mühendislik yoluyla kurtulma konusunda uzmanlaşmış bir millet. Böyle bir durumda onların ellerinde güvende olurduk. İçeriklerimi beğendiysen ve daha fazlasını istiyorsan kanalıma abone olup videolarıma beğeni ve yorum atarak bana desteğini gösterebilirsin.